Sevgili RadarOpus kullanıcıları tekrar merhaba. Ee, bilgisayarınıza programınızı yüklerken seçtiğiniz dil nedeniyle bir şekilde eğer program menüsünde değişiklik yapmak istiyorsanız dil açısından yapmanız gerekeni göstereceğim. Ben uzun senelerdir İngilizce kullandığım için hala İngilizce ama bunu Türkçe görmek isteyen kullanıcılarımız olabileceğini düşünüyorum. Aynı buradaki başlıklarda da gördüğünüz gibi. Burada yapmanız gereken şey araçlar. Araçların altındaki seçenekler. Seçeneklerde gördüğünüz gibi açar açmaz zaten size dilini veriyor. Bu dilde değişiklik yapmak istiyorsanız bunu Türkçe'ye ya da İngilizce'ye ya da bildiğiniz buradaki diğer dillerden birisine çevirme şansınız var. Türkçe'yi seçerseniz ya da İngilizce'ye tam tersi ise bunu yaptığınızda e, bu sayfayı kapattıktan sonra şöyle bir ibare göreceksiniz. Bu uygulamalar RadarOpus'u bir kere kapatıp tekrar açtığınızda gündeme gelecek diye. Çünkü bakın benim hala İngilizce kullandığım dil. Buna tamam diyorum ve bilgisayar programımı kapatıyorum RadarOpus'umu. Tekrar açtığımda buradaki dilin Türkçe olduğunu göreceksiniz. Hepinize sağlıklı günler, hoşça kalın.